Şimdi e, malum şeyde e, bizim YÖKDİL'de beş tane parçamız var. Üçer sorudan on beş tane sorusu var arkadaşlar ki bu da e, sınavın yaklaşık beşte birine tekabül ediyor. E, pardon, değil mi? Tabii beşte birine tekabül ediyor aşağı yukarı. Geri kalan kısımları da zaten okuma ağırlıklı olduğu için okumanın öneminden artık çok söz ettik. Söz etmemize gerek yok. Soruları çözerken lütfen şuna dikkat ediniz. Paragraf soruları nasıl çözülür efendim? Paragraf soruları anlayarak çözülür. Bu bir, yani en önemli şey bu. Anlama. Ee, bir de şöyle bir şey var. Belki bu dersleri almadan önce siz de öyle düşünüyordunuz. Ya ben bütün kelimeleri bilirsem anlarım ya <laughs> diye düşünüyordunuz belki ama aslında işin öyle olmadığını fark ediyor olmalısınız şu an. Zira herhangi bir zira mı? Herhangi bir e, şeyin, becerinin e, ilerleyebilmesi için iki şeye ihtiyacımız var. Dört becerimiz var. Okuma bunlardan bir tanesi. Herhangi bir becerinin ileri seviyeye gelebilmesi için iki şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Grammatical resource yani dil bilgisi kaynaklarımız ve lexical resource yani kelime kaynaklarımız. Şimdi bizim insanımızda şöyle bir düşünce haiz genelde. Ben işte kelime kaynağımı arttırırsam zaten bunlar çözülür. Hayır efendim, çözülmüyor. Sen kelime kaynağını arttıracaksın, dil bilgisi kaynağını arttıracaksın zihnindeki. Bunlar da tek başına yeterli değil. Okuma egzersizi yapacaksın. O kelimeler ve dil bilgisi kurallarını okumanın içerisinde analiz edeceksin kendin ki okumayı öğrenebilesin. Diğer bütün becerilerde de bu böyle. Konuşmada da bu böyle. Dinlemede de bu böyle, yazmada da bu böyle arkadaşlar. O yüzden sadece okumada kelimenin yetersiz olduğu, tek başına yetersiz olduğu, bunun mutlaka dil bilgisiyle desteklenmesi gerektiği bir e, doğrudur. Artık bunu biliyorsunuz. E, kelime zaten sürekli çalıştıkça gelişen bir şey. Okudukça, kelime egzersizleri yaptıkça gelişen bir şey. E, onda kurallar dil bilgisine göre tabii ki çok daha sınırlı. Diğer nokta da şu. Bir kere okuma, okuduğunu anlama önemli dedik paragraf soruları çözülürken. İkinci nokta da şu. Bak, hayatınızda hiçbir yerde duyamayacağınız bir tüyo veriyorum arkadaşlar. Bunu bütün okuma parçalarında ve sınavın diğer paragraf dahilinde olan, yani ne var? Ee, bir paragrafın içerisinde anlam bütünlüğünü bozan cümle veya efendim e, paragraf tamamlama soruları. Bakın. Bunlarda da bu stratejiyi kullanacağız. Nedir efendim bu strateji?
Bir metin yazılırken genelde değil hep iki tane e, yöntem vardır. Bunlardan birincisi tümden gelim, ötekisi de tüme varımdır. Ben bunları ters üçgen veya düz üçgen, her ne kadar yapamasam da şeklinde gösteriyorum. Tümden gelim arkadaşlar genelden özele gitmedir. Ters üçgen. Tüme varım özelden genele gitmedir. Düz üçgen. Şimdi bunu parçayı okurken analizlerinizi de bu şekilde yapın. Bu genelden mi özele gidiyor, özelden mi genele gidiyor? E, parçayı anlayabilmemiz için genelde bu arada özelden genele gidilir. Genelde. Parçayı anlayabilmemiz için paragraf içerisinde nerede olabildiğim, olabileceğim, olduğumuzu çözebilmemiz için, cümleler arasındaki bağlantıyı anlayabilmemiz için bu iki şeyin, iki paragraf yazım metodunun farkında olarak paragrafları okumamız faydalı olur diyelim. Onun dışında son ve çok kritik bir tavsiyede bulunuyorum size. Bunu yapan arkadaşlar hep kazandı bugüne kadar. Hep. Hiç yani ben bunun ben bunu yapıyorum ama efendim olmuyor falan diyenini duymadım. Okuduğumu anlamıyorum diyebilirsin. Bak onda bir şey yok ama bu vereceğim strateji bir kullanan arkadaşlar hep bu on beş soruda, Y D S'de yirmi soru var biliyorsunuz. İşte altısını yedisini yanıtlarken bunu kullanmaya başlayınca on iki on üçe çıkıyor bu rakam. Bu da şu arkadaşlar. Bir metni okuduğunuzda sorularına geçtiğinizde o soruların o metinde nerede yanıtlandığının altını çizin ve sorunun rakamını yanına yazın. Birazdan yapacağım. Bunu yapmazsanız, bunu yapmazsanız Y D S YÖKDİL tarzı Ö S Y M sınavları tuzaklı sınavlar oldukları için yani sizi hep önceki bilgilerinizle tuzağa düşürmeye çalışır veya söylemediği bir şeyi söylemiş gibi şıklarda verir, tuzağa düşürmeye çalışır. Gene aynı şekilde aynı kapıya çıkıyor. Bunu yapmadığınız sürece sınav sizi tuzağa düşürür, düşürür arkadaşlar. Bunu yaparsanız, bunu yapmaya alıştırırsanız kendinize e, yanılma payınız, şansınız azalır. Birazdan göstereceğim nasıl yapacağınızı. Şimdi bu üç şeyi aklımızda tutuyoruz. Bir, okuduğunu anlama. Zaten bir aydır bunun için çalışıyoruz, değil mi?
İki, e, tümden gelim ya da tümevarım metotları. Üç, metni okuduktan sonra sorunun cevabının geçtiği yerin altını çizme. Bir metinde eğer ki paragraf sorularında eğer soruyu yanlış yapıyorsan iki ihtimal vardır. Ya soruyu anlamamışsındır ya da parçada ilgili yeri anlamamışsındır. Soruyla ilgili yeri. Bunu asgariye indirmek için, yani bu şurada cevabı olan bir soruyu sen şurada aramaman için bunların tümden gelim, tümevarım metodu ve altını çizme meselesine hakim olmanız gerekir. Şimdi arkadaşlar sorular da genelde tümden gelim metodunu kullandığı için paragraf sorular da genelde kronolojik gider arkadaşlar. Yani altmış altıncı sorunun yanıtını siz şurada ararsınız genelde. altmış yedinci sorunun yanıtını ortalarda, altmış sekizde sonlarda ararsınız. Her zaman tutmayabilir bu arada. Ama genelde bu böyledir. Copernicus, a Polish-born Italian educated churchman, kilise adamı. Polonya'da doğmuş, İtalya'da eğitim görmüş Kopernik. Took a big step, büyük bir adım attı. Toward, toward demek, to demek arkadaşlar. E doğru demek. The Scientific Revolution in fifteen forty-three. bin beş yüz kırk üçteki bilimsel e, devrime yönelik büyük bir adım attı. When he published his theories, teorilerini yayımladığında, about how the earth and the planets move in relation to the sun. Dünyanın ve planetlerin yani gezegenlerin güneşle alakalı, in relation dediği ilişkide demek, relate alakalı olmak demek de hatırlayın. Güneşle alakalı, güneşi baz aldığımızda bunların nasıl hareket ettiklerini, move e, ile ilgili teorisini yayımladığında bin beş yüz kırk üçte bilimsel devrime yönelik çok büyük bir adım attı diyor. Copernicus said that the sun, not the earth, demiş ki güneş, dünya değil, was the center around which the universe revolved. Evrenin revolve ettiği, revolve arkadaşlar etrafında dönmek demek. Ee, şey şarkısı var ya işte. Hmm, Timur Selçuk'un. Ve ben çekip giderim, yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Niye revolver deniyor ona? Dönüyor çünkü o içinde şeyler. Şarjör mü neyse artık. Uh, was the center which the universe revolved. Revolved. Relative clause'a dikkat edelim.
The center, merkez, around which, görüyor musunuz bakın kullanımı. Sonra dersiniz bana Servet Hoca bunu niye anlattı? Şey, Allah razı olsun Servet Hoca bunu anlatmıştı bize. Around which the universe revolved. Onun etrafında döndüğü için the universe revolved around the sun diyeceği için burada da which'i bunun başına koydu. Around which the universe revolved. Etrafında döndüğü şey gün, e, dünya değil güneşti demiş Kopernik. Sonra diyor ki Copernicus delayed. Delay demek ertelemek demek. Delay. Şarkısı da var ya, delay delay yar. Biliyorsunuz o şarkı arkadaşı Türkiye'den çıkma. Diğer bütün her şey gibi. İki tane köylü, bir tane erkek e, çocuğu, bir tane kız çocuğu, işte on dokuz yirmili yaşlarında e, erkek çocuğu kız çocuğunu alıp kaçırmak istiyor. Kız da bunu sürekli erteliyor. Çocuk da şarkı yapıyor. Delay delay yar diye. Sürekli ertelendiği için yersen. Copernicus delayed releasing his findings. E, release yayınlamak demek yine. Publish ile aynı anlamda. Bulgularını yayınlamayı erteledi. But the urging of supporters, urge teşvik etmek demek, itmek demek. Destekçilerinin itişi, teşviği e, ile, at the deyince öyle çevireceğiz. He published his book The Revolution of Heavenly Spheres. Kitabını yayınlamış. Kitabının ismi de Heavenly Sphere'ların, sphere küre demek arkadaşlar. Heavenly de gökyüzündeki, arş-ı aladaki demek. Heaven e, cennet anlamına da geliyor. Arş-ı ala gökyüzü anlamına da geliyor arkadaşlar. Kendisi zaten bir churchman olduğu için heavenly demek zorunda yani mantıken. Kilise insanı olduğu için. Ee, gökyüzündeki kürelerin devrimi diye bin beş yüz kırk üçte yaklaşık bir kitap yayınlamış. The Year of His Death. Ölüm yılı da buymuş. His Sun-Centered Universe, güneşi evrenin merkezin, his sun-centered universe, pardon, e, güneş merkezli evreni, along with the notion that Earth spins on its axis. Axis dediği arkadaşlar e, şeyinde, çevresinde demek. Yani Y, Y ne? Z ekseni değil mi? Tam hatırlayamadım da Z ekseni olması lazım. Enlem denmez de neyse. E, etrafında diyelim biz. Ee, dünyanın işte bunun etrafında spin ettiği, yani böyle spin döndüğü e, nosyonuyla, yani düşüncesiyle Onun güneş merkezli evreni upset, üzdü. Some other astronomers and churchmen. Bazı başka astronomları ve kilise insanlarını, kilise adamlarını üzdü. To claim that God would place his creation on a spinning ball that revolved around another heavenly body. Ta buraya kadar özne var bakın. İddia etmek için, claim iddia etmekti. To claim that God would place, Tanrı'nın yerleştireceğini iddia etmek için. Neyi? His creation, yaratımını on a spinning ball, kendi, kendi etrafında dönen bir topun üzerine yaratımını yerleştireceğini iddia etmek için, şimdi spinning ball'u niteliyor relative clause'a dikkat edin. That revolved around another heavenly body. Başka bir gökyüzündeki body, yani gökyüzündeki bir cismin etrafında dönen bir, kendi etrafında dönen bir topun e, üzerine yarattığı şeyleri yerleştireceğini iddia etmek için, Tanrı'nın yerleştireceğini iddia etmek için e, struck, pardon için değil burada, yerleş, e, iddia etmek, claiming aslında bu. E, struck many people as ridiculous as it was against the teachings of the Catholic Church. Birçok insanı vurdu. Struck etti. Yani strike'ın ikinci hali. Ee, Birçok insanı vurdu as ridiculous, gülünç olarak, gülünç şekilde onları e, on, on, onları etkiledi diyelim. As it was against, çünkü buradaki ikinci as arkadaşlar şey, virgül geldiği için kadar anlamını veren as değil bu, dikkat edin. Olarak, güldürücü olarak insanlara geldi. Öyle çeviriyorum artık. Gül, komik geldi. Çünkü ikincisi because anlamındaki as, it was against the teachings of the Catholic Church. Çünkü bunlar Katolik Kilisesi'nin öğretilerine karşıydı. The controversy uh, only caught fire, however. Controversy dediği çelişki. Yani bu Kopernik'in Katolik Kilisesi'ne karşı ortaya attığı bu görüş, çelişkili görüşler mi diyelim artık. Onunla çelişen görüşler. Ha. <coughs> Only caught fire, alev aldı lakin after sixteen ten, bin altı yüz ondan sonra, yani bu bin beş yüz kırk üçte zaten ölmüştü. bin altı yüz kırkta bu e, mesele tekrar gündeme gelmiş. When physicist and astronomer Galileo Galilei of Pisa, Pisalı Galileo Galilei E, published a book, bir kitap yayınladığın, yayınladığında about his own astronomical observations. Onun e, astronomik gözlemleriyle ilgili bir kitap yayınladığında bu e, çelişki meselesi e, tekrar gündeme gelmiş. Which supported those of Copernicus. Ki bu observation'lar da, yani bu Galileo'nun gözlemleri de e, those of Copernicus, Kopernik'inkileri destekliyormuş, support ediyormuş. The Catholic Church banned Copernicus's book. Ban yasaklamak demek. Katolik Kilisesi Kopernik'in kitabını yasakladı. The Revolution of Heavenly Spheres. Ee, bin beş yüz kırk üçte yazılan bu kitabı yasaklamış. In sixteen sixteen uh, and did not lift the ban until eighteen thirty-five. bin altı yüz on altıda bunu yasaklamış. bin sekiz yüz otuz beşe kadar da bu yasağı kaldırmamış. Lift the ban. Dikkat ederseniz önce e, Kopernik'in nasıl bir büyük adım attığından, bilimle ilgili nasıl büyük bir adım attığından bahsetti. Kopernik'in yazdığı bu eserin ne olduğundan bahsetti. Sonrasında e, Katolik Kilisesi ile olan ilişkisini, sonrasında Galileo Galilei'nin bundan nasıl etkilendiğini ve bin sekiz yüz otuz beşe kadar da bu kitabın e, neden yasaklı olduğunu anlattı bakın. Genelden özele doğru gitti. Tabii çok illa böyle çok nok-, her cümlede daha da özelleştirmiyor. Asıl nokta şuranın en genel, aşağıların daha özel olması. Peki şimdi sorulara bakalım. altmış altıda diyor ki one can understand from the passage that Copernicus's book. Kişi, okuyan bir kişi pasajdan şunu anlayabilir diyor. Kopernik'in kitabı. Yukarıda bir Kopernik kitabı bulalım bakalım. Yani şurası bak mesela Copernicus delayed releasing his findings. Ee, ha pardon. Şu kitabında Copernicus said that the sun, not the earth, was the center around which the universe revolved. Şurasını mesela sorma ihtimali çok yüksek, bir bakalım. Was published following his death. Ölümünden sonra yayımlandı. Bununla ilgili bir bilgi yok. Ee, bin beş yüz kırk üçte ölmüş ama ölümünden sonra yayımlandı değil. Kendisi yayımlıyor bunu hatta. Bu yanlış. Was published immediately after it was written. Yayın, e, yazıldıktan hemen sonra yayımlandı. Hayır, bakın burada delay ediyordu. Yani erteliyordu releasing his findings. Bunları yayınlamayı erteliyordu. Bu da gitti. Reached a great number of readers. Bununla ilgili bize bir bilgi vermiyor. Çok fazla okuyucuya ulaştı. Upset astronomers in particular. Özellikle astronomları, özellikle in particular dedi. Özellikle astronomları üzdü.
Bunlar bakın arkadaşlar sadece astronomları öz, üzmüyor. Yani din adamlarını da üzüyordu. Şurada diyordu hatta. Ee, zaten bayağı bir aşağı indi bakın. Şurada bir yerde upset e, din işte churchmen and astronomers diyordu. Ha, şurada. Upset some other astronomers and churchmen. Özellikle astronomları üzmedi yani. Bu da gitti. Çok fazla okuyucunun ilgisini çekti. Bu da değil. Edirne bakın was a breakthrough in the world of science. Bilim dünyasında bir breakthrough'ydu. Yani atılım. Şimdi bunu işaretleyeceğiz bakın. Uh, took a big step. İşte bu big step zaten breakthrough oluyor. Şurası komple when he published his theories about the earth and the planets move in relation to the sun. altmış altıncı sorumuzun yanıtı burada arkadaşlar. Bunu bulduğunuzda, işaretlediğinizde yanlış yapma şansınız yok. Peki altmış yediye bakalım. Which of the following can be inferred from the passage? Pasajdan hangisi çıkarılabilir? Şimdi e, bu tarz sorulara çok fazla gereğinden fazla önem atfediliyor. Infer soruları nasıl çözülecek? İşte inference olmayanlar nasıl çözülecek? Bir tanesi bir gün çıkarmış. kırk tane soru çeşidi var hocam okuma parçalarında diyor. Neymiş o dedim? Yazmış tek tek bu soruları. Ya arkadaş hepsi aynı şeyi soruyor. Parçanın içerisinden. Cevabını bul, az buçuk yorumunu kat. Tabii ki sana aynısını söylemez. Yani aynısını vermez zaten parça içerisindeki şeyi. Yani okuduğunu anlamanı zaten ölçüyor senin. Parça içinden bul orayı. Az buçuk yorumunu kat. Yani anla, yani yorum kat derken yani böyle fizana gitme. Az buçuk üzerine düşündüğünde herkesin bulabileceği yorum. Onu kat, işaretle geç. Yani bence soru tiplerinde öyle muazzam bir farklılık yok. Yani one can understand from the passage that ile infer çıkarım yapmak demek bu arada. Uh, which of the following can be inferred from the passage? Pasajdan hangisi çıkarılabilir? Arasında bir fark yok. Bu iki soru aynı soru yani. Anlatabiliyor muyum? Çok fazla ayrıntılarda boğulmanın lüzumu yok arkadaşlar. Okuduğunu anlıyorsan ya da yukarıda şunu çevirmeye başlamadan evvel e, anlattığım şeylere hakimsen zaten çözülüyor. Bunlara hakim değilsen de çalıştıkça daha hakim oluyorsun zaten.
Hangisi çıkarılabilir diyor. Copernicus wrote many books in his lifetime. Hayatı boyunca bir sürü kitap yazdı. Böyle bir şeyden bahsetti mi parça? Hayır. Copernicus lived a long and healthy life. Çok uzun ve sağlıklı bir yaşam sürdü. Bundan da bahsetmedi. Galileo's findings were similar to Copernicus. Evet, cevap büyük bir ihtimalle bu. Galileo'nun bulguları Kopernik'inkilerle aynıydı. Those ile vermişti. O those relative clause ile şurada bir yerde verdi. Birazdan göstereceğim. Galileo and Copernicus wrote a book together. Birlikte kitap yazdılar. Hayır, ne alakası var? Galileo also had trouble with the Catholic Church. Şimdi burası çeldirici arkadaşlar. Bu kritik bir yer. Galileo da Katolik kilisesiyle problem yaşadı. Bu da olabilir. Bakıyoruz şimdi. Galileo'nun bulguları Kopernik'inkiyle aynıydı diyor. Bakın, e, the controversy only caught fire. Bu şeyler Katolik kilisesiyle e, Kopernik'in yazdıkları arasındaki bu çatışma, çelişkiler bin altı yüz onda alevlendi. Galileo Kopernik'inkileri destekleyen şeyler yazdığında, which supported those of Copernicus. Kopernik'in gözlemlerini destekleyen şeyler yazdığında şurada bu tartışma alevlendi diyor. Galileo'nun bulguları Kopernik'inkilere benzerdi diyor. Şimdi buradan bu çıkar mı? Çıkar. Galile, Galileo Katolik Kilisesi ile sıkıntılar yaşadı. Had trouble with Catholic Church. Sıkıntılar yaşadı. Şimdi bakın burada e, Galil, Galileo'nun yazdığı kitabı yasakladı. Galileo Katolik Kilisesi'ni üzdü falan gibi bir şeyden bahsetmiyor bakın. Ama önünde ve sonunda bu Galileo'nun kısmıyla ilgili yerin önünde ve sonunda ne diyor? Kopernik upset etti bu kilise insanlarını, üzdü ve sonrasında bu kilise insanları ban etti, yani yasakladı Kopernik'in kitabını diyor. Galileo'nun bu kilisedekilerle herhangi bir problem yaşadığına dair bir bilgi vermiyor bana arkadaşlar. O yüzden Edirne'ye gidemem. Tamam mı? Cevabım Ceyhan derim. Sonra da burayı işaretlerim.
Peki altmış sekize bakıyorum. Ha bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi bak hemen böyle paldır küldür çözüyoruz. Bazen yanlış çözebilirim. Yanlış anlamayın yani hiçbirimiz mükemmel değiliz. Bazı durumlarda da sorular yanlış olabilir. Şununla çok karşılaşıyoruz mesela. Birazdan cevap anahtarına bakacağız. Doğru mu yapmışız, yanlış mı yapmışız ama bazı durumlarda e, cevap Edirne diyor mesela burada. Belki diyecek bilmiyorum. E, soru net yanlış derim. Bazı durumlarda onun ben nasıl düşüneceğini kestiremiyorum. ÖSYM'nin işte niye soru çözüyoruz günün sonunda? ÖSYM'deki soruları hazırlayanların düşünce şekillerini anlayabilirim diye. Çünkü her zaman dediğimiz gibi sakat sınavlar bunlar arkadaşlar. Sizin yani bir ayağınızı hep aşağıya doğru çeken, sizi tuzağa düşürmeye çalışan soru tipleri bunlar. O yüzden soru çözmeye çalışıyoruz. Soru çözüyoruz ve onların anlayışını anlamaya çalışıyoruz. Nasıl soru sorduklarını anlamaya çalışıyoruz. Bazen onlar yanlış düşünüyor. Bazen biz onlar gibi düşünemiyoruz. Yanlış düşünüyoruz. Ee, bazı durumlarda diyeceğim ki arkadaşlar Edirne demiş ama ben katılmıyorum. Yani buradan bu cevap çıkmaz. Bence tartışmaya açık. Veya diyeceğim ki özür dilerim ben yanlış düşünmüşüm, görememişim. Şuradan bunu çıkardı diyeceğim. Tamam mı arkadaş? Onu da söyleyeyim. Belki Edirne çıkacak bu bilmiyoruz yani. Ama büyük bir ihtimalle C. altmış sekizde yani en nihayetinde benim de yanlışım çıkıyor. Son Y D S'de dört yanlış çıktı ya. Allah moral bozucu. Öncesinde hep bir iki tane çıkıyordu. Yaşlanıyoruz mu ne? Which of the following is true about Copernicus according to the passage? Pasaja göre hangisi diyor Kopernik hakkında doğrudur? Bakalım. altmış altıyı burada, altmış yediyi burada sorduysa altmış sekiz herhalde burada mı soracak? Bakacağız. Copernicus's book was re rewritten by Galileo centuries later. Şimdi bir şeyin önüne R gelirse tekrar demek o. Kopernik'in kitabı Galileo tarafından yüzyıllar sonra tekrar yazıldı. Geç. Tekrar yazmadı adam. Kendi kitabını yazdı. Niye tekrar yazsın? Galileo worked hard immediately left the ban. To, to immediately lift the ban. Yasağı kaldırmak için on Copernicus's book, Kopernik'in kitabıyla ilgili yasağı, ban'i kaldırmak için, hemen kaldırmak için çok çalıştı. Geç. It was forbidden to read Copernicus's book for a very long time. Kopernik'in kitabını uzunca bir süre okumak yasaktı. Doğru mu efendim? bin altı yüzden bin sekiz yüz, iki yüz yirmi yıl yaklaşık bunu okumak yasakmış. Doğru.
Aha da burada. Gene kronolojik gitti bakın. altmış sekiz. Diğerlerine bakıyoruz tabi. Copernicus taught neither the earth nor the sun. Neither me nor Bahattin. Ne dünya ne güneş was the center of the universe. Evrenin merkezinde değildir demiş. Halbuki güneş evrenin merkezinde diyordu şurada. Sun centered universe gitti. Galileo's research was the main reason uh, for the ban on the Copernicus's book. Galileo'nun araştırması Kopernik'in kitabının ile ilgili yasağın ana sebebiydi. Değil. Yani onu, onu yazdıktan sonra bu tartışmalar alevlendi. Ama bu bunun ana sebebiydi değil yani. Main reason değil. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan efendim diyoruz. Buradan da işaretledik. Bunu yapmayı ihmal etmiyoruz. E, sonrasında okuyacağız yani. Bak, The Catholic Church banned the Copernicus book. Sonra ta şurada diyor ki iki yüz yıl bunu kaldırmadı. E, bu da bu cevabı veriyor zaten. Şimdi cevaplarımıza bir bakalım. altmış altı Edirne, altmış yedi Ceyhan, altmış sekiz Ceyhan doğru mu demiş. altmış altı Edirne, altmış yedi Ceyhan, altmış sekiz Ceyhan.